Şubat ayının başında İtalya'da yola çıkan ve alınan özel izinlerle gümrük müdürlüklerindeki resmi işlemlerin ardından yirmi altı Şubat'ta Erzurum'a getirdiğimiz yüz ton ağırlığındaki D A G teleskobunun ardından gözlemevimizin aynası da bugün hamdolsun şehrimize gelmiştir. Böyle bir önemli projenin Erzurum'umuzda olmasını destekleyen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bugüne kadar görev yapan bakanlarımıza, bu projenin başında Astrofizik Araştırma Merkez Müdürümüz Cahit Yeşilyaprak hocamıza, ekibine teşekkür ediyor. Bu projenin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.